Yazlığa gidecek evcil dostlarımızın e, özellikle ne ile seyahat edeceği bizim için çok önemli. E, eğer araçla seyahat edecekse mutlaka daha öncesinden ve bu uzun bir yolculuk olacaksa mutlaka e, daha öncesinden arabaya alışkın olması gerekiyor. E, şehrin içinde bir kısa mesafelerde öncelikle arabaya alıştırmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir e, yolculukta araba tutması gibi bir sorunla karşılaşıyorsanız mutlaka hekiminizle konuşup yolculuk öncesi bir ilaç almanız gerekiyor. Ve yine araçla, arabayla bir yere seyahat edeceksek ve yaz aylarıysa mutlaka klimanın olmasına, e, sıcakta kalmamasına çok dikkat etmemiz gerekiyor ve onları sürekli görebileceğimiz, gözetleyebileceğimiz bir e, yerde olmaları gerekiyor. E, onun dışında yine araçla seyahat edeceksek e, ara ara durup e, molalar verip e, hem onları biraz dinlendirmek, sularını içirmek, belki tuvalet ihtiyaçlarını karşılamak, heyecanlarını da gidermek açısından daha doğru olur diye düşünüyorum. Eğer uçakla seyahat edeceksek e, mutlaka öncesinde bir e, uçak rezervasyonu, biz kendimize nasıl bilet alıyorsak onlar için de bir rezervasyon yaptırmamız, e, hava yolunu bu konuyla ilgili, ilgili bilgilendirmemiz gerekiyor. Eğer hava yollarıyla e, seyahat edecekseniz e, evcil hayvanınızın kilosu çok önemli. E, box'ıyla birlikte, taşıma kutusuyla birlikte sekiz kiloyu geçmemesi çok önemli. Eğer sizin yanınızda e, kabinde seyahat etmesini istiyorsanız. Eğer sekiz kilodan daha büyükse e, evcil hayvanlarımız e, uçakta kargo bölümünde gidiyor. Mutlaka bunları daha önceden internetten araştırıp e, bu şekilde seyahate hazırlanmak gerekiyor. E, tabii seyahatten önce e, kusmaması için de belki iki saat öncesinde bir yemek de yememelerinde fayda olur diye düşünüyorum.